Adım Engin Apaydın. Ee, uzun yıllardır bu sektörün, yeme içme sektörünün içerisinde bulunuyorum. Türk halkında kahve kültürü yerleşmeye başladı. Bununla beraber e, hemen hemen birçok yerde kahve e, tüketimi artmaya başladı. Bizim de en yüksek e, sattığımız ürün yelpazesinin içerisinde kahve çeşitleri bulunmaktadır. Son bir senedir çalıştığımız bir e, firma e, devamlı bize yardım odaklı, çözüm odaklı e, yaklaşmaktalar kendileri. Kendileriyle çalışmaktan memnunuz. E, diğer şubelerimizle beraber olmak üzere bizde de <laughs> arkamda gördüğünüz gibi en özel makinalarımızdan biri bizde. E, satışlarımızı son bir senedir bu makinayla en yoğun barlarımızdan biri arkamda gördüğünüz barımız. E, biz Erben firmasıyla ne zaman bağlantıya geçsek eğitim kısmında e, personellerin bilgisinin biraz daha yeşermesi kısmında her zaman sağ olsunlar bize destek oldular. Gönül rahatlığıyla evet diyebilirim.